Bakar mısınız? İnanılır gibi değil. İnsan hepsini almak istiyor. Almak ve kullanmak. Seçmekte zorlanacağınız parfümler, deodorantlar, öde tuvaletler, allıklar, rujlar, fondötenler, kalemler ve farlar. Bakın bakın, bunlar da kişisel bakım ürünleri. Her cilt tipi için temizleyiciler, nemlendiriciler, onarıcılar. Bu All Day serisi var ya, müthiş! Argan yağı ve shea özü resmen ciltte mucizeler yaratıyor. Ah, erkekler için de bir sürü seçenek var. Bu kolonyaya bayıldım. Mis gibi. İnsanı canlandırıyor valla. Yeşil çay ve bambunun tazeleyici zerrecikleri uçuşuyor şu an burnumda. Söylemeyi unuttum değil mi? Tüm bu ürünleri Hunca Life markası sunuyor. Evet evet, tahmin ettiğiniz gibi bildiğiniz Hunca'nın yarattığı bir marka. Sevdiğimiz, sürekli kullandığımız birçok parfümü yaratan ilk Türk markası. altmış yıldır verdiği güvenle dış pazarlara da açılan bir dünya markası olma yolunda hızla ilerleyen büyük bir kurum Hunca. Hunca şimdi de gördüğünüz gibi Hunca Life markasını yarattı. Aslında bir markadan çok bir dünya Hunca Life. Heyecanlı, kıpır kıpır, rengarenk bir dünya ve sahip olduğu güzellikleri bizlere sunuyor. Hangi birini elime alsam bırakmak istemiyorum. Merak ettim, sordum. Nerede satılıyor? Bunca ürünü nasıl alabilirim diye. Mağazalarda, kozmetik reyonlarında bulamazmışım. Ama bir Hunca Life temsilcisi olup bütün ürünleri alabilirmişim. Hem böylece kendi işimi de kurarmışım. Tabii önce ben de çok şaşırdım. Durup dururken yeni bir iş sahibi mi olacağım diye düşündüm. Evet, neden olmasın? Önüme konulan kazanç planına bakınca oldu bu iş dedim. Her şeyden önce Hunca Life kazanç planı son derece düşük maliyetle ve kolaylıkla kendi işinizi kurma fırsatı veriyor.
Hiç aklınızda yokken önünüze adeta bir armağan gibi çok karlı bir iş fırsatı konulduğunda nasıl heyecanlanırsınız? Öyle heyecanlandım doğrusu. Ve bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi bir Hunca Life temsilcisi olduğunuzda bu kaliteli ürünleri en uygun fiyatlara alma avantajına sahip oluyorsunuz. Hunca Life kazanç planı hem müşterilerinize yaptığınız her satıştan yüzde otuz parakende satış geliri hem de kişisel alımlardan ve size bağlı temsilcilerin alımlarından yüzde otuza varan prim ve ödüller olmak üzere farklı gelir imkanı sunuyor. Nasıl mı? Bir Hunca Life temsilcisi olduğunuzda ekibinizi kurma hakkına sahip oluyorsunuz. Kendi yaptığınız satışların yanı sıra ekibinizdeki kişilerin satışları üzerinden de prim alıyorsunuz. Prime hak kazanmak içinse bir ayda yüz Hunca Life puanlık sipariş vermek ve alt ekibinizle birlikte minimum iki yüz Hunca Life puanına ulaşmak yeterli. Satışları nasıl mı yapacaksınız? İki ayda bir yayınlanan Hunca Life kataloğu en büyük yardımcınız olacak. Bu katalogda tüm ürünler içerikleriyle, etkileriyle, fiyatlarıyla teker teker yer alıyor. Seçtiğiniz ürünleri kod numaraları ile sipariş vererek Hunca Life'dan alacaksınız. Ayrıca Hunca Life uzmanları tarafından verilecek periyodik eğitimler ürünler hakkında bilgi donanımınızı arttıracak. Satış sırasında ya da ekibinizi kurarken karşınıza çıkabilecek sorulara yanıt verebilmenizi sağlayacak. Bana sorarsanız bu kazançlı iş teklifini kaçırmayın derim. Burada herkes birbirine destek ve yardımcı olmak için adeta yarış halinde. Şimdi bir düşünün. Güvendiğiniz, beğendiğiniz, kullandığınız ürünlerin bir elçisi olarak güne istediğiniz saatte başlıyorsunuz. Mesai saatinizi siz ayarlıyorsunuz. Sevdiklerinize istediğiniz kadar vakit ayırabiliyorsunuz. İş yaptığınız insanlar arkadaşlarınız. Onlar kazandıkça siz de kazanıyorsunuz. Rekabet yok, stres yok, başarılarınız ödüllendiriliyor, onurlandırılıyor. Elinizi kalbinize koyun ve şu sorunun cevabını kendinize samimiyetle verin. Bu dünyanın bir parçası olmak istemez misiniz?